Yok abi, kafayı yiyeceğim.
Arka koltuklara baktın mı Oğuzhan?
Evet baktım. Yok.
Farklı bir ses falan da duyulmuyor.
Motor sesi bastırır zaten. Mekanizmayı duyamayız.
Tamam arkadaşlar, oturun yerlerinize.
Merkezden arıyorlar amirim. Efendim müdürüm.
Şule, kontrol ettiniz mi her yeri?
Baktık müdürüm, görünürde yok.
Bombayı araç altına ya da motor bagaj kısmına yerleştirmiş olabilir.
Beni dinleyin. Sizi kurtarmak için her şeyi yapacağız. Sizden tek istediğim sakin olmanız. Amirlerinizin sözünden çıkmayın. Burnunuz bile kanamadan sizi oradan alabilmek için canımızı dişimize taktık. Bize güvenin.
Şebnem, beni iyi dinle.
Buyurun müdürüm.
Merve ile irtibat halinde olacaksın. Şoförü sen yönlendireceksin. Şehir dışına doğru üçüncü köprü otoyol bağlantısına çıkaracağız sizi. Araç hız düşürmeyecek. Güvenli biçimde asla durmadan devam edeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı müdürüm.
Şebnem amirim, beni duyuyor musunuz?
Dinliyorum.
Üçüncü köprü yoluna çıkış rotasını belirledim. Şu an Zekeriya Köyü yolu üzerindesiniz. İlk sağ çıkıştan çıkın.
Cengiz, ileride sağdan gireceğiz.
Tüm ekipleri yönlendirdik değil mi?
Evet baba. Rota üzerindeki tüm yollardan kontrollü bir şekilde geçecek minibüs.
Sinyalizasyon tamam. Işıklara takılmayacaklar. Trafik kesiliyor. Araç geçiş yapıyor.
Şimdi ne yapacağız?
Ana yoldan çıkıp Sapak'tan yüzüncü Yıl Caddesi'ne doğru döneceksiniz.
Ya caddede tıkanır kalırsak?
Var mı bir sorun?
Yol akıcı, trafik yok.
Bir sorun yok. Devam edin.
Cengiz, ileride sapaktan dön.
Yüzüncü Yıl Caddesi'ne doğru dönüyoruz.
Anlaşıldı. Cadde açık. Devam edin.
Caddedeyiz.
Yaklaşık iki kilometre düz devam edeceksiniz.
Ne kadar kaldı?
Beş kilometre müdürüm. Kazasız belasız atlatırsak köprü yoluna çıkacaklar.
Bir dakika, bir dakika. Kırmızı ışığa takılacağız.
Işık kırmızıya döndü Merve.
Trafik ışığı.
Konum?
yüzüncü Yıl kuzey yönü.
Yönlendiriyorum.
İyi misiniz?
Arkadaşlar sakin olun.
Devriliyorduk amirim.
Herkes iyi mi?
İyiyiz amirim. Ya. Acayip.
Şöyle arkadaşlarını kontrol et.
Tamam amirim. İyisiniz değil mi arkadaşlar? Bir yerinde bir şey var mı?
Merve.
Amirim iyi misiniz?
Herkes iyi, merak etme.
İyiler.
Çok şükür.
Bir an önce çıkarın şu aracı şehir içinden hadi.
Bir sorunumuz daha var.
Ne oldu?
Rota üzerindeki ana yolda kaza. Araç devrilmiş, arter tıkanıyor.
Ne? Yani?
Kahretsin.
Biraz önce oldu kaza.
Hemen çıkar başka yola. Hadi hadi hemen başka yola çıkar.
Kesen bulvara dönerlerse fermanlar yönü. Bypass yapabiliriz.
Yönlendiremem.
Ama dar bir alan müdürüm. Kontrolümüz yok. Mahalle içinden geçmek zorunda kalacaklar.
Cadde üzerindeki trafik yoğunluğu yüzde elli seviyesinde.
Çok riskli.
Peki başka yol yok mu?
Var ama ara sokak.
Ara sokaktan geçemezler. İmkansız.
Riski almak zorundayız. Hadi.
Merve ver şunu. Şebnem. Şebnem beni iyi dinle.
Dinliyorum müdürüm.
İleride geçeceğiniz yolda kaza oldu. Sizi şimdi başka bir caddeden tekrar ana yola çıkaracağız.
Yani rota dışına çıkıyoruz.
Mecburuz. Trafiği kapatacak zamanımız yok.
Anladım, tamam. Nereden döneceğiz peki?
Yüz metre sonra ilk sağ. Dikkatli olun Şebnem. Sakın durmayın.
Az kaldı Cengiz. Caddenin sonundan ana yola bağlanacağız. Oradan da otoyola bağlanacağız.
Tamam amirim.
Bu caddeye niye girdik amirim?
Ben burayı biliyorum. Meydan tarafı illaki tıkanır.
Hani durmayacaktık amirim?
Bilmiyorum nasıl olacak amirim, bir şey deyin.
Sakin olun arkadaşlar. Merkezle haberleşiyoruz. Her şey kontrol altında.
Dur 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 dur, çocuklar var.
Engelli var, dikkat!
Vallahi bombadan değil kalpten gideceğim amirim ha.
İyi kurtardın Cengiz. Dayan. Az kaldı. Birazdan otoyola çıkacağız.
Tamam.
Az kaldı arkadaşlar. Lütfen sıkın biraz dişinizi.
Amirim hala bir bombanın üstünde oturuyoruz.
Müdürüm, caddeden ana yola doğru çıkıyoruz.
Üçüncü köprü yoluna kadar gideceğiniz tüm yolları kapattık. Hiçbir sorun olmayacak.
Bomba ne olacak?
Otoyola çıkın. Bir planımız var. Merak etmeyin.
Ne olur acele edin müdürüm.
Plan var dedim ama.
Önce şu bombanın yerini bir tespit edelim.
Nasıl?
Alo Hüsnü.